Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Avrupa Konferans Ligi çeyrek final eşleşmelerinde Gent ile West Ham karşı karşıya geliyor. Belçika ekibi Gent, eşleşmenin ilk ayağında İngiltere ekibi West Ham'ı ağırlıyor. Ev sahibi Gent buraya kadar iyi bir oyun ile gelmiş olsa da, bence kadro ve savunma olarak yeterli seviyede değil. Deplasman ekibi West Ham ise Konferans Ligi'nde ilerlerken, bir yandan da Premier Lig'den düşmeme mücadelesi veriyor ve iki tarafı da aslında iyi götürüyor. Ben bu eşleşmede de, bu mücadelede de favorinin deplasman ekibi olduğunu düşünüyorum. Zor da olsa galibiyete uzanırlar. Vams, tahmin MS2 oran 1.89.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.